Var. Omen yerine biz zaten Surreal takımı Astra'yı tercih ediyordu. Jilers de yine bir Astra oynayacak.
Bakalım kimin kontağıyla oynayacaklar buradaki flashback'i, bu çok önemli. Element ilk kontağıyla birlikte muhtemelen Ozzy yardıma gelecek. O çok dikkatsizler. Yine de Element kill'i çıkarttı. Devamında kontak oynamaya devam ediyorlar.
Çok kalabalıklar. JJ short'u düşürdü. Bu haritayı bizim için açtı. A'da zaten kimse yok ama Cypher'ın yeteneklerine karşı dikkatli olmamız lazım. Shivava'nın bu aşamada 69 canı var.
Oh.
Trap'ten sonuç çıkarmaya çalışıyor.
Bulamadım.
Hayır. Elde edemese de Element gelmiş buraya. O kill'i buldu. 3 ve 4 kişi avantajı yine onlardaydı. Karşılık veriyoruz ama burada Element'in bir başka kill'i daha var.
Ayakta kalan son oyun. Spike A'da düştü.
Alfajer arkadan geldi fakat
Oh. Rakip JJ'nin ultisi, daha doğrusu pozisyonu öğrenildi.
çok güzel.
Güzel bir anti oyun.
Omen'ı yakalayarak başladı. Bu noktada JJ'in de az hasar alması bizim için belirleyici ve Sova.
Spike takip geliyor.
Burada onu sindiriyoruz. Bir drone kullanılacak. İki oyuncunun yakın olduğu infosu var. İçeriye buna rağmen girmek istedik. Masic geldi. Kill'i verdik Patitek'e ve maalesef patlayıcıdan ötürü tabii takasa da çıkamadık. 4 ve 4 aşama. Yine içeriye doğru kullanılan bu yıldızlarla birlikte girmeyi başaracağız. Bu noktada tabii biraz tedirginiz. Burada Cypher yetenekleri her zaman biraz bizim adımıza kuşku doğuruyor. Fakat içeriye girebildik. Çok hasar almış bir Riens var.
Oh.
Ekstra dikkat göstermesi gerekecek Riens'in.
Spike yerinde.
Atılan bir flash. Bu retake'i yavaşlatmaya çalışıyoruz. Shivava'da bir rifle var. En büyük, en büyük silahları onlarda. O silahı düşürdük. JJ'nin aldığı bir başka kill daha. JJ takımın kaptanından 3 tane kill geldi ve ilk roundumuza çok yaklaştık. Hatta minimum hasarla burayı kapatmaya çok yakınız. Mo'nun pozisyonunu anladık ve ona doğru da Alfajer.
Çok güzel kadar götürebilir bu drone'u. Buralarda kimsenin olmadığından eminiz. Bir bıçak daha gitti. Jen tarafında bir oyuncu var. Neyse ki Chihuahua'yı etkiledi bu. Yine Knife bu yüzden inaktif oldu.
Şimdi nanosür atıyoruz. Ozi'yi ikili çıkardıktan sonra biz Mo'yu düşürdük. Ozi'ye karşı dikkat göstermemiz gerekiyor kamera. Çok önemli bir info verdi ve burada Shivava hamle yapmaya çalışacak. Ozi ile birlikte burası çok kalabalık.
O 4 kişi.
Birebir değişim. Patitek yine site'ın altında 3 tane kill birden buldu Patitek.
Bir düşman kaldı.
Ve tek başına JJ var. Bir başka inisiyatif bekliyoruz JJ'den.
Son 30 saniye.
1'e 2 oynayacak. İki flash'ı var aslında ama bunları kullanmadan Raka'ya gideceğiz. İlk trap'in yerini anlamış olabiliriz. Burada Shivava geriden bir savunma yapıyor. Masic içeriye doğru girecek. Net bir A hücumu. Buradaki zaten anlayış, retake anlayışı ve Ozi maalesef
O teklendi.
Spike A'da düştü.
smoke oyuncumuzu düşürdü. Atılan bir flash. Shivava hamle yapacak. Buradan çok temiz bir şekilde aynı zamanda geri kaçıyor Shivava. Ve biz Plant'i şimdi alabileceğiz.
Yani şu çok kötü.
Herhangi bir ulti söz konusu mu? Patitek ultisi var.
Şu çok kötü oldu. Yani biz daha plant'i alamadan retake'e hazırlar ve başladı retake.
Spike A'da düştü.
Erken hamle bizim istediğimiz gibi oldu.
Kalan son oyun.
Bire bire kadar getirdi Riens ama Ozzy de çok yakın.
Bir düşman kaldı.
Oo, direkt ulti.
Oh eyvah.
Ozi geldi buraya ama Masic mükemmel iş çıkardı.
Oo!
Masic'i beklemediler. Sürpriz oldu onlar adına, bir Sova ultisi. Dodge'layabileceğiz arkayı. Alfajer tutuyor. Bu farkındalıkta round'un herhalde artık geldiğini kesinleştirdi bizim adımıza. En büyük problem Shivava. Yerini öğreniyoruz. Jlers de ortada lurk pozisyonda ve ilk olarak o fark edecek Mo'yu. Artık Shivava'nın da yeri belliyken kimseyi kaybetmeme lüksümüz var. Üstüne gidecek miyiz Shivava'nın? Ya çok korktum.
Evet.
<laughs> Çünkü Paranoia ve ardından KO flashları çok can sıkabilirdi.
Paranoya sadece Macey'i etkilemedi bu arada. Ve Macy çıktı, iki oyuncuyu birden düşürdü.
Evet.
Yaşayacak. Hala giremedi Sürreal ekibi. Ulti eşliğinde oynayacak.
Güzel zaman. Bir de Sova ultisi harcıyoruz. Mükemmel bir isabet bulduk. Şimdi Mo yakalandı.
Oo, süper.
Sovaları yok retake'te. Bunun avantajını kullanmalıyız. Yer gök kaynağı ile birlikte neredeyse bütün ultilerimizi harcadık. Masic belki ulti kullanabilir. Dilerse round'un devamında patlayıcıya atıyoruz. Hem kişi avantajı bizde hem de onlara çok fazla yaklaşma izni vermedik. Burada Element'in ultisini açtığını görüyorum. Zıplayacak iki kez. Kimseyi görmedi. Shivava atladı.
Aman.
Dikkatsiziz. İlk oyuncumuzu yakaladı. Heaven altında iki kişi var. Yine bizden Jilers'te ulti geldi ve burada Shivava'yı yakaladı. Bu önemliydi. Element baskı kurmaya çalışıyor Jilers. Takas almayı başarmış. 1'e 2 pozisyonda Element'in elinde operatör var. Tek bir smoke kaldı. Yarıya kadar alabilmek adına bunu kullanmaya çalışacak. İlk önce smoke bıraktı ama tabii fake bile vermediği için bizim hamle yapmamıza gerek yok. Burada süreden ötürü roundu kazanacağız. Oldukça kritik ultiler kullanıldı. Element de son vuruşu kaçırdığı için iki oyuncumuzu hayatta tutabileceğiz.
O Lections.
Riens ve Alfajer ikilisi roundun sonunda hayatta iki.
Kaçamayacak. <laughs> Lenecek. Tabi burada özellikle iki tane site holder var şu an için. Line tarafında Mo kendi yerini pek belli etmese de aşağı atlarken muhtemelen ses verdi. Dash'le birlikte odun tarafına girdi. Message yeri belli. Element neyse ki atışını kaçırıyor. Message ilerleyecek. Backside'da ulti ile birlikte Ozi de artık pozisyon aldı.
Oo.
Line'a doğru öyle bir flash atıyor ki yani birçok oyuncu etkilendi bundan. İki tane kill. Mo'nun takası var. Riens önemli bir kill daha operatörle birlikte. Ozi anti flash bekledi. Bu da kill alamamasına neden oluyor.
2 ve 2'ye geldi. Bu roundu hala kazanabiliriz. 40 saniyemiz var. Site'in içindeyiz. Kontrolü sağladık. Şimdi bu noktada Taret'in verdiği info bize oldukça değerli. Ve Masic 54 canıyla birlikte hamle yapmaya çalışacak.
Oy!
Bütün bıçakları harcadı. İlk kill almayı başardı. Artık Patitek'e bakıyor olaylar. Patitek geldi ama Masic orada da başarılı.
Ohohoho!
Round'un başında değil. Omen biraz can sıkıcı, çok net kaosu sürükleyebilirler.
Evet. B tarafında seslerin ilk olarak duyulduğunu Chihuahua kamerasından takip etti. Gökayna ile birlikte de zaten maksimum rotasyon geliyor. Riens'in yeri belli.
Burayı nasıl geçecekler? Bir drone çıktı Riens'ten. Yani şu an için ikili açılar bizim için çok önemli. Side'a doğru attıkları bir smoke var. Açıyı kapatmaya çalışacaklar. Bilinmeyen faktör Alfajer bir kill. Ki gelmedi. Patitek bu esnada Riens'i de yakaladı. Bizim için sıkıntı olabilir artık. Neyse ki hamle yapmaya devam ediyor Sürreal ekibi ve JJ son kill gelmedi ondan. Jilers tamamladı.
Çok büyük problem değil.
4 kill toplam.
Çok güzel bir şekilde A'ya girmeye çalışacağız. Heaven altındaki oyuncuyu fark ettik. Ozi'nin üstünde baskı kurmaya çalışıyoruz. Cypher kafesi var. Ozi sıkıştı. 73 canı var. Üstüne doğru gelen mermiler 33 can. Bir tane isabete ihtiyacımız kaldı. Sadece Mo yeri belli. Bu arada Alfajer Ozi'yi yakalarken bir oyuncu kaybettik.
Aman aman.
Dikkat edelim. Shivava Heaven'da oldukça açık ve JJ geldi. Heaven'a karşı genel itibariyle başarılı. Bir başka kill daha alıyoruz. 3 ve 4 ulti kullanıldı. Mo bunu kurmaya çalışacaktır. Ya da bu ultiyi saklayacak zannediyorum. Patitek Masic'i yakalamış. Ultimizden sonra hamle yapmaya başlayacaklar. Dikkat edelim. Element yine vuruşunu kaçırdı. Heaven'a bakan oyuncumuz bu konuda biraz sıkıntı yaşadıktan sonra Gilers yakalandı. JJ burada artık son darbeyi vurmaya yakın Alfajer.
Oy oy oy. <laughs>
Mo'yu yakalayan oyuncu. Split kokusu var. Onların gösterdiği anlayış bunu işaret ediyor. Bu arada Alfajer çok iyi bir hasar bıraktı. Short'a bakmamışlardı. 2 ve 2 değişim ama Masic'in verdiği destek var.
Oho.
Sıkıştırdık. Orada bir oyuncu daha söz konusu. Element. Onun üzerine baskı kurmaya çalışacağız. Ortada 3 oyuncumuz Element'i sıkıştırdılar ve wallbang'lerle birlikte Masic onu düşürdü. Mükemmel bir iş çıkardık. Oraya kapanı yerleştirdik ve Excel bu kapanı sıkıştı. Ardından Masic'ten bir başka vuruş daha.
Ha, çok iyi iş.
Hücumun A'da bitmesi artık kesinleşmiş gibi ve Masic Heaven altında bakalım. Beklenilen savunma yapacak mı? Çok önemli yetenekleri var. Shivava JJ'yi düşürdü ve o çok önemli dediğim asıl yetenek zaten geliyor.
Oo.
Direkt Masic'i ve ultisini dodge'lamış oldu. Masic denemesi var ama Shivava
Ah, bir saniye.
Son 10 saniye.
dışında kimseye hasar verebilmiş değiliz. İyi başlamadı.
Yani özellikle B tarafına bonus round'da yapılan tercihle birlikte belki hani Garden tarafı biraz daha güçlü kullanılabilirdi. Oyunda
Tarek gitti.
tabii özellikle hani bonus round'ları gamble. Hani bir gamble yapmadan kazanmak gerçekten hani default durmak kuvvetli ve güçlü gözükmüyor.
Çok güzel.
Riens giderek iki tane kill çıkarttı. Bu önemli.
İki oyuncunun da canı az yani daha fazla hasar verebilmek de mümkün. Alfajer bu site'dan çıkmamasını sağlamaya çalışacak rakibinin. Ve şimdi ilerliyor, bir kill daha aldı. Harika bir iş çıkardı Alfajer. Kendisi de bu site'da belki ölecek ama yani bonus roundu.
Güzel word. Yarak gerçekleştirecek. Headshot geldi Phantom'la birlikte JJ alıyor. Dikkat etmesi lazım.
Ah!
Kill'i çıkarttı.
<laughs> Yani öyle bir yapıştı ki JJ Element'e.
Wallbang.
Kurtuluşu yok Element'in. Bırakmadık yakasını. Shivava drone gidiyor. Şimdi smoke içerisinde olduğunu anladık ama spam gelmedi. JJ birazcık daha dikkat göstermeye çalışıyor.
İki tane oyuncunun kontağını yukarıdan flash gönderebilir. Bir de taret. Ya bu iyice rahatlatacak şu an site'deki oyuncuları. Sadece iki pozisyona odaklanacaklar. Gelen paranoya var. Ders dikkatleri dağıtmıştı site'da ama iki oyuncuyu da kaybetti Surreal. 14 saniye aşağı atlıyor.
Süper!
Oo, çok iyi vuruş mu?
Aa! JJ aldı roundu resmen.
Ne diyorsun?
4 kill birden kaptandan, kaptanın yaktığı bu fitili bakalım patlama olarak kullanabilecek miyiz? Shivava 1'e 2 oynuyor. Yeri açığa çıktı ve Riens Odin'in katkısını almış oldu JJ.
Oho! Neler diyorsun?
Güzel başladı. Bunu da söylemek lazım. Element içeri girecek Dash'le ve Flash'tan etkilendi.
Oo! <laughs>
Alfajer kurtulmasına müsaade etmedi. Açığa çıkan bir başka oyuncu var. Riens. Onun Odin ile birlikte harika işlere imza attık. Belki düştü JJ ama problem yok. Takası var.
Çok iyi iş.
Ve Mo da 55 canla kaldı. Yerini biliyoruz. Drone da girecek. Ölecek.
Biraz daha wallbang. Biraz daha wallbang.
Ölecek belki de kaçamazsa ama kaçtı.
Yani round'u bitiren isimlerden biri kesinlikle Riens. Belki kill çıkaramamış gibi gözüküyor olabilir ama main çıkışına doğru attığı okla birlikte wallbang açısını Alfajer'e ve kendisine o kadar net sağlıyor ki JJ'nin atmış olduğu flash olsun, yine oraya sıkıştırdığımız 3 kişi olsun. Çok rahatlattık oyunu.
Oyunda site'daki yerler olağanüstüydü.
Çok rahatlattık.
Alfajer Shivava yakaladı. Ya site'da 3 oyuncunun durduğu yer olabilecek en iyi yer.
Burada aramamız daha mantıklı olabilirdi.
Çok güzel iş çıkarmıştık. Element yine hızlı oynamaya çalışacak. 0 noktası kullanıldı. Yakında kimsenin olmadığını biliyorlar. Mas için bu operatör performansı belirleyici. Şu ana kadar kendini göstermedi. İlk oyuncuyu düşürdü. Geride kaçabilecek buradan Element zıplamasını kullanmak istemiyor.
Ama
Ve bu da Mas için güven burada alabilmek önemli belki.
aslında yani şöyle onun attığı yere doğru da Riens bir koysa ultiyi şöyle. Aynı anda attı ama Riens nereye attı?
Güzel Riens.
Oo, kill çıkarttı iki tane.
Oo! Element site'da kalan son oyuncunu da yakaladık.
Aman Element.
Mo 2 kill birden çıkardı.
Aman aman aman.
Dikkat etmek lazım. Mo'yu yakalayacağız burada.
Bırak şunu.
Masic takası aldı ve Spike'a doğru koşmamız gerekiyor.
<laughs> Zaman yok. Yok yok, zaman yok.
Süre yeterli olmayacak. Yani Dash'i yanlış yere attığı için belki de Masic, yani Dash'i doğru yere atsa da
Ah. Sağlıyor herkes de.
Masic agresif.
Oo,
Masic agresif. Yalnız Patitek'i orada düşürmek lazım.
aman aman aman.
Mo JJ'yi yakalarken maalesef Patitek de Masic'i yakaladı. Yani çok ucuz.
Bu bir kill almasını sağlayabilir RPG.
İçeri girilecek. Taret kırıldı. Bu zamanlamayı iyi ayarlamak lazım. Alfajer bekledi. Şimdi kullanacak. Sıfır noktasından etkilendi. Bu problem belki ama ilk kill'i çıkartırsa bir şans olabilirdi.
Evet.
Hayır. O kill gelmedi. Elementlerin Yensi yakalamış. Bu roundu kazanacaklar. Jilers'in de bu silahı koruması lazım.
Yani hala her şey yapmasına ihtiyacı yok.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani normal default'ta yani şu anki yerleşim bize bu oyunu <laughs> kazandıracak gibi gözüküyor.
Burası.
Çok default, çok safe yerleşimler. Masic entry ile başladı. Hem de
Onun oradaki pozisyonundan bir haberiz ve şimdi bir de ulti kullanacak Mo. Bu ulti kimseye gitmedi. Diğer Gökayna'yı da atıyoruz. Patitek burayı kıracak mı?
ses yapacak.
Biz tabii bu ultiyi atarken kendimizi çok iyi bir noktada bırakmamıştık.
Taret gitti. Sarmal bomba çıktı.
14 saniye var. A'ya girmek zorundalar. Bitirebiliriz bu işi burada.
Alarm botu.
Bitirebiliriz.
Son 10 saniye.
Farkındayız. Patitek'in geldi. Patitek kill'i alamadı.
Oh!
Patitek'e kill vermedik.
Ulti!
Ve şimdi burada artık Shivava'yı düşürmek roundu
İndi ulti. Ah!
Spike yerleştirildi.
getirebilirdi. Hayır, maalesef düşüremiyoruz. 3 ve 4. Mo ardından Jlers'i yakaladı.
Aa!
Riens'in bu Sova oyunu çok belirleyici olacak. Nerede olduğu belli. İki ismin Ozi maalesef JJ'yi yakaladı.
Aa!
Ve Ozi'nin ortadan geleceğini biliyoruz. Site'de iki oyuncu var. Bunun farkındayız. Maalesef Keşmok'unu erken kıramadık ve roundda o kadar büyük bir avantaj elimizdeyken
Bir düşman kaldı.
5
maalesef işin sonunu getiremedik.
5 ve 3'tü sanırım.
5 saniye kala plant aldılar. Yani aslında
Yani Chihuahua vurulmuş olsa bitmişti şu an.
evet, element geride fark edildi. Yani koşacağız üstlerine doğru. 4 kişiyiz. Bir paranoya ve burada artık sürede kalmadı. Onlar da yani site'tan çıkmak için bir sebep bulamıyorlar. JJ kill çıkartamadan düştü. Patitek Jlers'i yakalamış.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ardından Alfajer sona kalan isim. Ve o da patlamanın etkisiyle düşecek. Operatör Masic'te olacak. Son round. Son roundda Masic ortadan açılmak istiyor ve Link tarafında bir smoke kullanımı. Maalesef bu senaryoyu daha önce görmüştük ve Patitek bundan yine iyi sonuç çıkartıyor. Bu oldu ve her yeri temizleyerek.
En büyük Alican, özür dilerim. Gerçi aksiyon da başlıyor, maçın sonunda konuşuruz.
Evet, JJ bir smoke içerisinde iki oyuncumuz var. Buradan çıkmaya çalışacağız. Çıktık ama Patitek ve Shivava dikkatli. Burada uzatmalara gidiyoruz yavaş yavaş. Maalesef yani hiç beklemediğimiz bir şey yaptılar.
Spike yerleştirildi.
12-6'ya kadar çok üstün geçirdiğimiz bir karşılaşmada sonrasında 6 round üst üste kaybettik.
Biri gitti.
Alfajer bir kill çıkardı. Bir flash Patitek'ten. İki oyuncumuzun yeri belli. Hatta atılan şok okuyla Jlers'in de iyice canı azaldı. Bu noktada artık yapabileceğimiz çok bir şey yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet.
Şimdi A'ya doğru gireceğiz belki.
Evet.
Atılan bir smoke var ama bu bizi tabii ki engelleyemeyecektir. Yine içeri girerken herhangi bir yeteneğe takılmamak lazım. Shivava kill çıkardı maalesef.
Spike A'da düştü.
Jlers'i düşürdü üstelik. Burada artık 4 ve 5'te plant'i erken alabilmek lazım. Drone bir oyuncuyu işaretledi.
Spike yerleştirildi.
Yine Masic oldukça yakında, atılan şok oku var. Bundan biraz etkilendi. Çok büyük problem yok. Atılan bir flash oynamaya çalışacaklar. Masic'in buradaki pozisyonu belirleyici. JJ kill çıkardı Masic. O da bir tane vuruş. Shivava ikinci killini alırken iyi karşılık verdik onlara. 3 ve 3 bu roundu ne olursa olsun kazanmak lazım. Harita puanını onlara vermemek lazım.
Bir silah değişimi yaşandı.
Sniper geliyor.
Operatörü bıraktılar Element'in. Burada zırhı yok. Patitek'in sıfır noktası geldi ama bunu kullanmak istemiyor Alfajer. Smoke'un içerisine girmeyi tercih edecek. Birazdan kapanacak bu smoke. Alfajer'in dikkatli olması lazım. Atlayan ilk oyuncuyu fark ettik. Masic gördü rakibini.
Tamam, çok iyi.
Paranoyadan etkilenmiyor. Bu güzel bir haber. Patitek bir kill çıkardı. Masic sonuna kadar dayanmaya çalışıyor. Shorty var. Burada düştü. Alfajer süreye oynamalı ve süreden ötürü bu roundu kazanmak üzereyiz.
Oo, süper süper.
Bu noktada tekrar harita puanı bizim elimizde. Hücum işini iyi yapıyoruz.
Ozi'ye ne oldu?
Daha doğrusu şaraba doğru kendini attı. Element sızdı. Dikkat etmemiz gerekecek. Ozin üstüne doğru Jilers ilerliyor. Bu arada Riyad harika bir kill.
Oo.
Jilers Ozi'yi düşürdü.
Let's go.
Bu son kill olmalı. İşi garantilemiş olmalı artık. Bizim adımıza ve kaybettiğimiz herhangi bir oyuncu yokken 45 saniyeleri var. İki kişiler Spike onlarda kurmaya çalışacaklar. Shiova short pozisyonunda site'e doğru arkadaşına yardım etmek üzere geldi. Burada kullandığı bir kafes. Devamında bu kafesi kullanmaya çalışacaktır ama Masi Shivava'yı yakalıyor. Ardından Mo tek başına üzerine baskı kurmaya gidiyoruz kimseyi kaybetmeden.
Bravo, bravo, bravo.
Bu roundu kazandık. Sanki hiç 6 round üst üste kazanmamışlar gibi. Harika bir işe imza attık. 14-12 kazanıyoruz. 13-6 kazanacağımız maçı.
Evet, yani özellikle hani 13-6'da bitebilirdi bahsettiğin gibi. Yani orada
Evet.